Hiç merak ettiniz mi? Tüm Antarktika kıtası neden hiçbir ülkeye ait değil? En güneydeki kıta ve kelimenin tam anlamıyla hiç kimsenin değil. Neredeyse iki Avustralya kadar büyük bir alan, ABD'den, Çin'den veya Kanada'dan daha büyük. Üstelik boyutu mevsime bağlı olarak değişiyor. Kışın buzlar biriktiğinde Antarktika Rusya'dan daha büyük oluyor ve yazın tekrar küçülüyor. Mesele şu ki Antarktika 200 yıl kadar önce keşfedildi ve hemen birçok ülkenin dikkatini çekti. Fransa, Norveç ve Birleşik Krallık ilk olarak burayı talep etti. Daha sonra İngiltere bölgenin bir kısmını Avustralya ve Yeni Zelanda'ya devretti. Daha sonra Şili ve Arjantin de haklarını ilan etti ve bu toprak parçası Marie Byrd Land olarak biliniyor. Soğuk Savaş'ın zirvesinde bu bölgede nükleer deneme riskini önlemek için ülkeler tüm toprak taleplerini durduran ve Antarktika'yı yalnızca bilimsel araştırmalar için belirlenmiş tarafsız bir bölge haline getiren Antarktika Anlaşması'nı imzaladılar. Türkiye Şubat 2019'da Antarktika'da ilk bilimsel kampını kurdu.